Kente 2017 yılından bu yana İskenderun Limak Port tarafından anguslar, yani canlı hayvan sevkiyatlarının çevreye, doğaya ve insan sağlığına vermiş olduğu zararların artık dur demek ve valiliği, kaymakamlığı, belediyeyi, il, ilçe sağlık müdürlüklerini buradan göreve davet ediyoruz. 2017 yılından bu yana onlarca yüzlerce basın açıklaması yaptık, imza kampanyası düzenledik, mitingler yapıldı, eylemler yapıldı, siyasi toplantılar yapıldı STK'larla birlikte. Bunun sonuna bir türlü varamadık. Şimdi neden buna hayır diyoruz, bunu söyleyelim. Evet, biz tarım ve hayvancılık politikalarında işte yurt dışına bağlı olduğumuz için, kendi üreticimizi desteklemediğimiz için maalesef işte bu şekilde bu okyanus ötesinden, Brezilya'dan, Uruguay'dan gelen bu hayvanları hem sağlıksız ortamda getiriyoruz hem de nasıl besi çiftliklerine götürüldüğüne dair en ufak bir fikrimiz yok. Şimdi Et ve Süt Kurumu birkaç gün evvel basına yansıdı. Tabii yalanlamışlar ama 193 milyon TL kaynak ayırmışlar. 2024 ile 2028 arasında üreticiyi, küçükbaş hayvan üreticisini desteklediğine ilişkin. Bu 193 milyon içinde bir kampanya, tanıtım yapılacakmış. Ne için? Yurttaşlarımızın kuzu etine bir talebi yokmuş. Bu ön yargıyı kırmak içinmiş. Şimdi buradan soruyoruz hepimiz. 1 kilogram kuzuyu kokusundan mı yoksa gerçekten kokusunu dahi bulamayan yurttaşlarımız var olduğu için mi insanlar et yiyemiyor? Bir paradoks var. Hem yurt dışından et ithal ediyoruz, hayvan ithal ediyoruz ama ülke içerisinde hala etin kilosu 500 lira, 600 lira, bazı yerlerde 700-800 lira. Tarım ve hayvancılık politikalarının desteklenmediği bir ülkede işte biz o yüzden eti hem pahalı yeriz hem de bunun getirdiği kirlilik yüküyle baş başa kalırız. Buradan tekrar umarım bu son olur. Biz İskenderun halkı olarak sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşamak istiyoruz. Gerekli tedbirlerin alınmasını istiyoruz ve yetkili kurumları ve kuruluşları da buradan göreve davet ediyoruz.